Evet, bu kamyonumuz içerisinde de şeyler var. Burada da
Nasıldı dağıtım? Şimdi ne yapıyoruz?
Ellerinize sağlık. Şu an çok iyi bir dağıtım oldu. Şu an rotamız Tayfur Sökmen Köyü.
Teyzeciğim, e, hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, Bol kazançlı, bol kazançlı olsun, Hatay'ımıza hayırlı olsun, güzel güzel ürünler olsun. Çoluğumuz, çocuğumuz bunlardan.
Tayfur Sökmen Mahalle Muhtarı Nazmi Alaca. Şahsım ve mahallem adına Soroptimist Kadınlar Derneği'ne sonsuz teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.